Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Geometry Dash diye bir oyun oynayacağım. En son kaldığım yerden oynayacağım. Çünkü biraz noobum da. Elmas tak 156. ölüşüm. Önceki seviyeleri görmek istiyorsanız. Oyunu bitirdim. Arkadaşlar, ben bunu bitmiyor sanıyordum. Arkadaşlar, bitti. İkinci oyunu geçeceğim. Şu normal mod. Burada çok toplayamadım. Sıra ikinci, birinci. İkinci, birinci. Arkadaşlar, gördünüz mü? Şurada zıplatıcı var. Hadi. Hop. Arkadaşlar, bu ikinci bölümü geçemeyeceğim ben galiba. Burada bir de kaç tane üzüm gerektiğini bilmiyorum. Üzüm olamayabilir ama ben üzüme benzettim. Buraları geçmek zor olacak. Bir de en baş çok öne gittiysem en baştan başlamasını sevmiyorum. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki demin elmas şeyi açmıştım. Bu ilk başının videosunu çekmiştim ama video birden kapandı. Ondan video gitti. Ondan yani en başından gösteremiyorum. Birinciyi bitirdim çünkü. Lan. Arkadaşlar, hatta benim aklımda bir fikir var. Çık oyundan. Çık oyundan. Nereden çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz? He, bak. İkinci, birinci yine oynayacağım. Dur bir dakika arkadaşlar. Şu elması da açalım. Şimdi ölürüz mü ölürüz. Birinciyi yine oynayacağım. Çünkü dediğim gibi video bozuldu filan filan. Ben de sildim. Arkadaşlar, daha çok böyle videolar izliyorsanız ya da böyle güzel oyunlar varsa siz yorumlara yazın, ben oyunları oynayayım. Bu ara 30 abone olmaya çok az kaldı. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Like da atın. Bu video 50 ya like'da yeni stories atacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlıca geçiyor. <laughs> Geçiyorum, Türkçem gitti. O kadar zor ki. Yani yine orada geberdim. Oh, orada geçiş mi varmış? Dur bir dakika. Şuradan geçişi kullanacağım ki. Şurada bir zümrüt bıraksan diyorum. Oyun bana gıcıklığına orada zümrüt bırakmıyor. Ha, bıraktı. Burada arkadaşlar biraz zorlanacağım. Sebebi bu oyunu bayağıdır oynamıyorum yani. Kırmızı aşamaya geçtim. İşte en zor aşama burası. Arkadaşlar burada oyunu bitirmek üzereyim. Çok az kaldı. Hızlı neden bitiriyorum arkadaşlar? Önceki videoda dediğim gibi bitirdim. İkinci seviyenin videosunu atacaktım. Çok uzun olabilir video, ondan kısaltacağım biraz. Şuraları hızlı yapmam lazım. Şurada arkadaşlar anladım. Şöyle. Ölmemem lazım yoksa video uzun diye yükleyemem. Çok ölüyorum. Şurada elmas bıraktığını söyle. Hadi be. Arkadaşlar bitiriyor. Bitiriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çoklu ölüş kralı. Arkadaşlar bu oyunu çok iyi oynayan var mı? Kanala abone olan. Varsa söylesin yani. Ha bu ara abone olanlardan kanalı olanlar söylesin, kanallarına abone olacağım. Şu an kanallı birisi abone olduysa söylesin, o kanala da kimin kanalı varsa bana abone ise onun kanalında abone olacağım. Çünkü benim kanalıma abone oldu yani, çok iyi bir şey bu benim için. Yorumlara abi benim kanalım var filan yazabilirsiniz. Ben de oradan kanalınıza ulaşabilirim, oradan yazarsınız. Bitirdim arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi hızlıca. Videomuzu burada bitireceğim. Bugünlük videomuz bu kadar.